Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda örtülü özne nedir sorusu üzerinde duracağız. Aslında özne çeşitlerinde örtülü özne diye bir çeşit yok. Ama sorularda örtülü özne sorulursa ne kastedildiğini e, öğrenmemiz lazım. Çünkü soru bankalarında sıkça geçiyor gençler. Hemen detaylara bakalım. Örtülü özne cümlede eylemi gerçekleştiren bulunmasına rağmen özne değil zarf tümleci olarak görev üstlenmektedir. Edilgen çatılı cümlelerde bulunmaktadır. Örtülü özne cümle içerisinde etkisiyle, tarafından, nedeniyle, yüzünden veya C C ekleriyle yapılır. Yüklemin edilgen olması tek başına yeterli değildir diyor. Şimdi bakın, ben başlangıçta gerçek, gizli, sözde ve örtülü arasındaki farkı görmeniz için dört tane örnek verdim. Sonraki sayfada ise örtülü öznenin başka örneklerini vereceğim. Bakın şimdi. Çocuklar okulun camını kırmışlar. Kırmışlar yüklem. Kıran kim? Çocuklar. Bakın bu gerçek özne. Onlar okulun camını kırmışlar derken onları parantez içinde verdim. Kıran kim? Onlar. Bakın gizli özne. Okulun camı kırılmış. Kırılmış yüklem. Kırılan ne? Okulun camı sözde özne. Ama arkadaşlar bakın, gizli özne, sözde özne ya da e, örtülü özne aynıdır diye sakın düşünmeyin. Burada örtülü özne bambaşka bir şey. Bakın şimdi örneğe. Okulun camı çocuklar tarafından kırılmış. Kırılmış yüklem. Kırılan ne? Okulun camı özne. Bakın bu cümlenin öznesi bu. Ama örtülü özneden kasıt bu değil. Aslında camı kıranlar cümle içinde var. Kıranlar kim arkadaşlar? Çocuklar. Peki bu, bu cümlede ne durumunda? Zarf tümleci durumunda. Nasıl kırılmış? Çocuklar tarafından. İşte size örtülü öznenin sorulduğu herhangi bir soruda kastedilen şey buna benzer bir durumdur. Cümle içinde eylemi yapan vardır ama özne durumunda değildir gençler. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. Sokağa çıkma yasağı devlet tarafından verildi. Verildi yüklem. Verilen ne? Sokağa çıkma yasağı özne. Bu cümlenin öznesi budur. Peki nasıl verildi? Devlet tarafından zarf tümleci. Arkadaşlar sokağa çıkma yasağını veren cümle içinde var ama özne görevinde değil. Burada örtülü özneden kasıt budur. Örtülü özne sorulmazsa dikkate alacağınız bir şey değildir yani. Bunu özellikle belirtiyorum. Binanın etrafı polislerce sarıldı. Sarıldı yüklem. Sarılan ne? Binanın etrafı özne. Nasıl sarıldı? Polislerce zarf tümleci. Arkadaşlar binanın etrafını saran polisler cümle içinde vardır. Ancak özne durumunda değildir. Örtülü özne sorulduğunda kastedilen burada polisler sözcüğüdür. Ama gördüğünüz gibi cümle içerisinde bu zarf tümleci görevinde. Peki bahçedeki ağaçlar fırtınanın etkisiyle devrilmiş derken devrilmiş yüklem. Devrilen ne? Bahçedeki ağaçlar özne. Bu cümlenin öznesi budur. Ama deviren ne? Fırtına arkadaşlar.
Bahçedeki ağaçları deviren şey cümlenin içinde var ancak özne durumunda değil. Bu zarf tümleci durumundadır şurası komple ve burada örtülü özneden kasıt budur. Kaçak yapılar belediye görevlilerince yıkıldı. Yıkıldı yüklem. Yıkılan ne? Kaçak yapılar özne. Bu cümlenin öznesi budur arkadaşlar. Peki yıkan kim? Belediye görevlileri. Aslında cümle içinde var ama zarf tümleci görevinde. Eğer örtülü özne sorulursa kastedilen zarf tümlecidir arkadaşlar. Burada yani bu tür durumlarda aslında öznenin başka bir şey olduğunu, örtülü öznenin ise bambaşka bir şey olduğunu görmüş olduk. Arkadaşlar bu şekilde soru kurtaran videolarımızın devamı gelecek. Bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum.